Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklama ile illere göre yüz bin nüfusa karşılık gelen haftalık toplam vaka sayılarını açıkladı. Buna göre Düzce'deki vaka sayıları iki katına çıktı. Bir önceki hafta yüz binde elli yedi oranında olan vaka sayısı yeni açıklanan verilere göre yüz binde yüz yirmilere ulaştı. Düzce'nin sarı şehirler arasına girmesinin ardından aşılama çalışmaları da hızlandı. yüz doksan bin kişinin birinci doz aşı olması gerektiği Düzce'de yüz doksan sekiz bin kişiye birinci doz aşılama yapıldı. İl genelinde üç yüz altmış bin kişi aşılanırken yeni bir kampanya daha başlatıldı. İlk olarak Arap Çiftliği Mahallesi'nde yapılan Mahallemde Şenlik Var etkinliğinde çocuklara yönelik aktiviteler yapıldı. Tiyatro oyuncusu Nurullah Çelebi ve ekibi tarafından başlatılan kampanyaya İl Sağlık Müdürlüğü de destek verdi. Programa Düzce Valisi Cevdet Atay, İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan ile Düzce İl Jandarma Alay Komutanı Mustafa Çetinkaya da katılırken çeşitli oyunlar ile gösteriler yapılan etkinliklerde çocuklar gönüllerince eğlenirken aşı olmak isteyen vatandaşlar da şenlikte kurulan standlarda aşılarını oldu. Aşının ayaklarına kadar geldiği için mutlu olduklarını belirten vatandaşlar etkinlikte çocukların da mutlu olduğunu belirtti.
Duruyor. Bütün çocuklar sahneye geliyor. Eller, eller, eller.
Ben görmüş olacağım. Evet, eşlerinizi eşlerinizin elinden tutun. Şöyle bir kaldırın bakalım. Elinizi kullanmak yok. Ellerinizi kullanmak yok. Alnınızdan düş. Müzik hazır mı? Evet. Müzik yok. İnanın şaşıracaksınız. Ben hep şaşırıyorum her seferinde. Şaştım ben.
Harika. Çocuklar, çocuklar.
Etkinliği gerçekleştiren Nurullah Çelebi şöyle konuştu.
Aşı olmak istemeyen annelere, babalara, anneannelere, babaanneleri çocuklarla ikna etmek için buradayız.
Harika. Siz söyleyin beyefendi. Korona başka bir şey daha var. Yani tamam biz korona olmayalım diye aşı oluyoruz da başka bir öyle vicdanen bizi rahatsız eden bir şey.
Ve e, kampanyaya biz destek olmak için buradayız. E, güzel gidiyor.
Yani diyelim ki hani biz korona oluruz, iyileşiriz ama bizden birisine geçer mi acaba?
Şu anda on aile ikna olmuş durumda ve Sağlık İl Müdürlüğü'nün de ekipleri burada aşı yapıyorlar.
Onun, onun da bir şeyi var.
E, hem çocuklar eğleniyor hem e, bu korona illetinden de kurtulmuş olacağız.
Onun için ne yapmamız lazım?
Bu aşı olmadan bu illet gitmeyecek.
Tamam, sosyal mesafe kuralları, maske takıyoruz.
E, ben destek vermek için buradayım.
Aşının çok büyük önemi var.
Bütün ekibimle e, tüm halkı aşı olmaya davet ediyorum.
Aşı olmadan bu iş bitmez.
Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz da başlatılan etkinliğe katılarak uygulamanın güzel olduğunu dile getiren Yılmaz sözlerini şöyle sürdürdü.
Nurullah Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Fark etmez. Aşı olmazsa ne olur?
Mahallede Şenlik Var kampanyası adı altında çok güzel bir uygulama başlattı.
Ne olur?
Ee, burada çocukların vasıtasıyla az önce de ifade ettiği gibi diğer büyüklerimizi, yetişkinlerimizi aşıya ikna etmek için biz de tüm ekiplerimizle buradayız.
Okullar açılır mı? Sokakta rahat rahat, rahat rahat oyunlar oynayabilir misiniz? Mesela annenize, babanıza, amcanıza, teyzenize rahatça sarılıp öpebiliyor musunuz şu anda?
Ee, güzel bir kampanya oluyor. Şu anda sarıya geçtik. İnşallah bundan sonra Düzce'nin maviye dönmesi e, aşamasında bizlere destekleri için tüm Düzce halkına teşekkür ediyorum.
Onlar size sarılıp öpebiliyorlar mı? O zaman bunu sağlamak için, bunu sağlamak için eğer etrafınızda hala aşı olamayanlar varsa
İsteyenleri böylece ben görmüş olacağım. Evet, eşlerinizi eşlerinizin elinden tutun.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Kervan Kavşağı İyileştirme Projesi'ni kısa sürede tamamlanacağı sözünü yerine getirdi. Özlü, Düzcelilere ve Düzce'den geçen misafirlerin trafik çilesini sonlandırdı. Düzce Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü öncülüğünde başlatılan iyileştirme projesinde tüm altyapı çalışmaları sonlandırıldı. Elektrik, telekom ve su kanal çalışmaları da tamamlanarak Kervan Kavşağı'nın son görünümü kazandırıldı. Düzce Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, Kervan Kavşağı'ndaki sinyalizasyon ve yeni yolların yapılmasının ardından asfaltlama çalışmalarına başladı. Akşam saatlerinde başlayan asfaltlama işlemleri gece mesaisinin ardından sabah sıfır yedide tamamlandı. bin iki yüz ton asfalt kullanan ekipler kavşak etrafına iki bin beş yüz metrekare bordür ve parke taşı kullandı. Kervan Kavşağı altyapı işlemlerinin tamamlanmasının ardından refüjlerde çimleme ve çiçek ekimi çalışmaları Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından yapılacak. Ayrıca Destek Hizmetleri Müdürlüğü de trafik işaretlerini geçtiğimiz günlerde yaptıktan sonra artık yatay işaretleme ile hem yayaları hem sürücüleri uyarıcı sistemleri yerleştirecek. Öte yandan Destek Hizmetleri Müdürlüğü refüjlere dekoratif ferforje koyarak yaya güvenliğini sağlamış olacak. sekiz gün içinde bitirilerek trafiğe açılan Kervan Kavşağı'nda son olarak akıllı sinyalizasyon sistemi test aşamasına gelindi. Kurulan kamera sistemiyle on beş gün boyunca trafik akışı ölçülecek. Ortalama geçiş ve pik saatleri belirlenerek sistem kendini ona göre ayarlayacak. Böylelikle on beş gün sonra yapılan ölçümlerin analizlerine göre sinyalizasyon tam anlamıyla çalışmaya başlamış olacak. Düzce Orman İşletme Müdürlüğü toplantı salonunda yapılan toplantıda Düzce Orman İşletme Müdürü Turgay Kaan, son günlerde ülkemizi saran orman yangınları nedeniyle ilimizde meydana gelebilecek orman yangınlarına karşı alınan tedbirler hakkında Düzce Valisi Cevdet Atay'a bilgiler verdi. Toplantıya Düzce Valisi Cevdet Atay, İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan, İl Jandarma Alay Komutanı Jandarma Albay Mustafa Çetinkaya, İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Düzce Orman İşletme Müdürü Turgay Kaan katıldı. Yapılan toplantıda Düzce Orman İşletme Müdürlüğü, İşletme Müdür Yardımcıları ve tüm orman işletme şefleri hazır bulundu. Toplantı yangınsız bir sezon geçirmek dilekleriyle sona erdi.
Düzce'de öğlen saatlerinde iki ayrı noktada çıkan orman yangınları büyümeden söndürüldü. İlk yangın Yığılca ilçesine bağlı Paşabükü köyünde meydana geldi. Dumanları gören vatandaşlar hemen durumu Yığılca Orman İşletme Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine giden ekipler alevlere müdahale ederek yangını kısa süre içerisinde kontrol altına aldı. İkinci yangın ise Gümüşova ve Gölyaka ilçeleri arasında meydana geldi. Vatandaşların verdiği ihbar sonrasında bölgeye giden itfaiye ve orman işletme ekipleri harekete geçti. Buradaki yangın da ekiplerin zamanında müdahalesiyle kısa sürede kontrol altına alındı. Her iki yangında soğutma çalışması başlatılırken beş dönümlük alan kül oldu. Akdeniz ve Ege bölgelerinde meydana gelen orman yangınları ile mücadele devam ediyor. Yangınların söndürülmesi için çalışmalar devam ederken Türkiye'nin birçok şehrinden de bölgeye yardımlar gönderiliyor. Düzce'de de gönüllü anneler bölgeye yardım eli uzatmak için mutfağa geçti. El yapımı yanık kremi hazırlayan anneler kilolarca ağırlığındaki yanık kremlerini Manavgat'a göndererek destek verdi.
Götür böyle bir. Kaşık birini. Kepçe ne lazım?
Küçük bir kaşık biraz şey olsun, ısınsın.
Göremiyorum Enes'te.
Ben de göremiyorum. Tamam, ben onun şeyini buldum şimdi.
Tamam.
Diğerini oturttur hemen.
Evde kendi elleriyle hazırladığı yanık kremlerini kavanozlara koyan Düzce Umut Gönüllüleri Derneği üyelerinden Arzu Yağız şöyle konuştu.
Manavgat ilçesinde çıkan doğal afet için ne yapabiliriz diye düşündüğümde Allah'ın sessiz kulları olan hayvanlar için yanık kremi yapmaya karar verdim.
Böyle bir karar aldık derneğimizce de. Bu kararı hepimiz birlikte yani e, yaptık. Bugün ulaştırdık. Tekrar yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Aspirin, mum, zeytinyağı, doğal zeytinyağı ile yapılıyor. Has. Kavanozlara koyuyoruz. Daha sonra afet bölgesine ulaştırıyoruz.
Yani vatandaş
Aspirin, on tane aspirine iki su bardağı zeytinyağı, iki tane de mum. Ham, saf mum, renksiz, doğal mum olacak. Bu kadar malzemelerimiz. Daha sonra böyle aygazda mumlar eriyene kadar karıştırıyoruz. Mumlar eridikten sonra sıcak bir şekilde kavanozlara döküyoruz. Bunu sürdüğünde yani çok e, derin bir yanık olsa da dahi su toplamıyor. Hemen deri kendini topluyor. Acı zaten olmuyor. İçinde ağrı kesici krem, e, hapımız olduğu için. Çok faydasını görüyoruz. Ben çok kişiye yaptım, verdim. Gerçekten çok böyle derin yanık olan birine de verdim. Aradı, bana teşekkür etti. Diğer kremler bileydi. Yani bunun yanında benim çocuğuma hiç fayda etmedi. İz bile bırakmadı dedi. Kime verdiysem, kime ulaştırdıysam herkes faydasını görmüş. Ben de orada yanan hayvanlar için ya da insanlarımız için böyle bir şey yapmaya karar verdim.
Şöyle yapalım. Göremiyorum elimizde.
Ben de göremiyorum. Tamam, ben onun şeyini
Akdeniz ve Ege bölgelerindeki orman yangınları ile mücadele son sürat devam ederken, bölgede acil duyulan ihtiyaçların karşılanması için başlatılan yardım kampanyaları peş peşe gelmeye başladı. Düzce'den daha önce bölgeye birçok yardım gönderilirken, Düzce Dericiler Odası da ısıya dayanıklı ayakkabı için çalışma başlattı. Düzce Dericiler Odası Başkanı Rasim Bekar, yanmaz tabanlı, ısıya dayanıklı olarak hazırladıkları yüz adet ayakkabıyı yangın bölgesine gönderdiklerini açıkladı. Çalışmaların devam edeceğini belirten Başkan Bekar, ilerleyen günlerde gelecek destekler ile sayıyı arttırmayı hedefliyoruz ifadelerini kullandı. Düzce'de trafik yoğunluğunu büyük ölçüde azaltacak, hem zamandan hem bütçeden tasarruf sağlayacak olan paylaşımlı bisikletler Düzce'de çeşitli noktalarda kullanıma açıldı. Akıllı bisiklet paylaşım sistemi adı verilen sistem ile birlikte Düzce'de şehir içinde trafik yükünün büyük ölçüde hafiflemesi, vatandaşların da hem zamandan hem bütçeden tasarruf sağlamaları hedefleniyor. Kentte ilk olarak üç yüz adet bisiklet kullanıma açılırken önümüzdeki günlerde elektrikli skuterlar da Düzcelilerin hizmetine sunulacak. Sağlıklı yaşamı destekleme önceliğiyle trafik yükünün de hafifletilmesine büyük katkı sağlaması düşünülen paylaşımlı bisiklet sisteminin Düzce için önemli bir proje olduğuna değinen Başkan Özlü, bilindiği üzere geçtiğimiz aylarda şarj ünitelerinin ilgili işletme tarafından kurulumu başlatılmıştı.
Birçok şehirde uygulamaları bulunan ve başarılı şekilde sürdürülen kiralama sisteminin altında ücretlendirme yoluna gidiliyor. Bekleme süresi de onda bir oranında ücretlendirilecek. Vatandaşlarımıza her şekilde katkı sağlamaya devam ediyoruz. Bisikletin tamamı ile skuterlar da en kısa sürede hizmete alınacak. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun dedi. Düzce'de kullanılmaya başlayan paylaşımlı bisikletler için vatandaşların iOS veya Android işletim sistemi olan akıllı telefonlardan Efor Bike uygulamasını indirmesi gerekiyor. Uygulamaya banka kartı veya kredi kartı üzerinden yapılan kaydın ardından paket seçenekleri sunuluyor. Kayıt işlemi ve ücret ödeme işlemlerinin tamamlanmasının ardından bisikletler üzerinde bulunan kare kod yardımıyla bisikletlerin kilitleri açılarak kullanıma hazır hale geliyor. Yine uygulama üzerinden kullanılabilecek olan en yakın bisikletler rahatlıkla görülebiliyor. Düzce şehir merkezi sınırları içerisinde ve karayollarına ait güzergah haricinde kullanım sağlanabiliyor. Bisikletlerin kullanımını sonlandırmak için ise arka teker bölümünde bulunan pim kilitlenerek sistem kapatılıyor. Ayrıca rezervasyon ile bisiklet daha düşük ücretlendirme ile beklemeye de alınabiliyor. Bolu kent merkezine on kilometre uzaklıkta bulunan ve Bolu'nun Pamukkale'si olarak adlandırılan Akkayalar travertenleri sıcaklardan bunalan ancak denize gidemeyen vatandaşların akınına uğradı. Yeşil doğası ve mineral yönünden zengin sularıyla ilgi odağı haline gelen Akkayalar, içerisinde bulunan havuzlarıyla deniz özlemini gideriyor. Tatilcilerin yoğunluk oluşturduğu Akkayalar'daki havuzlarda serinleyen tatilciler hem yüzerek hem de dinlenerek keyifli anlar yaşıyor.
Akkayalar travertenlerinde işletmeci olan İrşat Çetin, vatandaşların mineralli sularda serinlemeye geldiklerini ve rağbetin yüksek olduğunu belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Ee, Şimdi burası Türkiye'nin Küçük Pamukkale'si. Daha doğrusu Bolu'nun Küçük Pamukkale'si. Pamukkale'nin üçte biri kadar travertenlerimiz var. Onun haricinde açıktaki bütün su doğal maden suyudur, mineralli sudur. Kalsiyum değeri yüksek, sodyum değeri yani tuz değeri çok düşük bir sudur. E, bu suda vatandaşlar serinlemeye gelirler. Kimisi serinlemeye gelir, kimisi çeşmelerimizden içmeye gelir. Havuzlarımız e, yüz santimle yüz yirmi beş santim derinliği arasında doğal mineralli sudur. Yani doğal maden suyu havuzlarıdır. E, kaynağından çıktığı gibi dinlendirilerek havuza verilir. Ve buradaki su travertenlerden aşağı boşalır. Doğal bir sirkülasyon yok, doğal bir yenilenme vardır. Suya her saat yetmiş ton bir giriş vardır ve yetmiş tonluk çıkış vardır. Eski kullanılmış su tekrardan yerine dönmüyor. E, bayağı bir rağbet var. Yani çevre illerden olsun, yani Bolu'muzdan olsun. Yani ciddi bir rağbet var.
Metehan Taşdemir isimli tatilci ise Bolu denize sahip olmadığı için arkadaşlarımızla Akkayalar'a gelip serinliyoruz ifadelerini kullandı.
Bolu denize sahip olmadığı için arkadaşlarla Akkayalar'a gelip serinliyoruz işte. Bolu için güzel bir yer. Sürekli burayı tercih ediyoruz. Bayağı güzel, herkese öneriyoruz.
Yangın gece saatlerinde Karasu ilçesi Yalı Mahallesi, Liman Mevkii, Barakalar bölgesinde yaşandı. Edinilen bilgilere göre vatandaşlar tarafından kablo ve naylonlar ateşe verildi. Alevlerin hızla yükselmesiyle ihbar üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Ekiplere tedbir amaçlı çevik kuvvet ekipleri de eşlik etti.
Oradan da gider. Ha. Yanlış gitti, yanlış. Ha, tamam, buradan, buradan dedim, o yanlış anladı.
İtfaiye ekipleri yangına müdahale edemeyince devreye iş makinesi girdi. İş makinesi kepçeyle kumu alevlerin üzerine atarak yangını uzun uğraşlar sonucunda söndürdü. Polis yangın ile ilgili olarak soruşturma başlattı.
Nereden geçiyor onlar ya?
Düzcespor'un iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda giyeceği formalar belli oldu. Efsane çubuklu formada bu sezonda kullanılacak olup iki yeni forma kamuoyuna duyuruldu. İç saha forması olarak çubuklu forma belirlenirken dış sahada ise beyaz forma üzerine yatay şeritli kırmızı lacivert formayla mücadele edilecek. Kulüp renkleri baz alınarak iki ayrı forma olarak futbolcuların yeni sezonda giyecekleri formaların markası ise Diadora markası oldu. Formaların kısa bir süre içerisinde üretimi tamamlanacak ve Düzcespor Store mağazalarında da satışa çıkacak.